Merhaba sevgili öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım. Her zamanki gibi bugün de kitabımı okudum. Ve kitabımın ismi Bilge Kaplumbağa. Bugün sizler, sizlere konusunu anlatacağım. Hiç kimseyi küçük görmemek ve hiç kimseyle dalga geçmemekle ilgili. Sizlerin de okumanızı öneririm.
Bugün okuduğum kitabın adı İnatçı Keçi. Her şeyde inatçı olmamalı, bilenlerin tavsiyelerine uymalıyız. Buradan hepinizi öpüyorum. Meydan okuduğum kişi ise Doruk. Merhaba arkadaşlar ve sevgili öğretmenim. Hepinizi çok özledim. Bugün Mutlu Prens adındaki hikayeyi size anlatmak istiyorum. Hikayenin konusu yoksul olan insanlara değerli taşlarını verip mutlu olan bir prensi anlatıyor. Ve diyor ki hava soğuk olsa bile ama ben hiç üşümüyorum. Çünkü kalbim beni ısıtıyor. İsterseniz bu kitabı okuyabilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıkla kalın.
Arkadaşlar, bugün size anlatacağım hikayenin adı Altın Vadisi. Eski zamanlarda fakir bir köylü varmış. Sepetini alıp dağa ot toplamaya çıkmış. Bir de dağın üstüne çıkınca ne görsün? Aşağıda bir altın deniz varmış. Aşağı inmiş ve denizin üstünde altın bir kayıkla giden bir kadın görmüş. Kadın köylüye üç altın vermiş. Köylü evine dönerken bu altın, koca altın deniz varken neden üç altın alayım ki demiş. Geri dönüp üç altın daha almış. Sonra koca altın deniz varken neden sadece altı altın alayım ki? En iyisi ben sepet gidip sepetimi doldurayım demiş. Sonra denizin yanına giderek sepetini de doldurmuş. Geri dönerken bir deniz dolusu altın varken ben neden ben neden bir sepet dolusu altın alayım ki demiş. Sepeti yere bırak yere atarak evine gitmiş, kendine bir küfe yapıp gelmiş. Sonra küfeyle denize doğru giderken neden bir deniz dolusu varken ben bir, bir küfe alayım deyip evine dönüp en iyisi ben evime döneyim, karıma ve çocuğuma da bir küfe yapıp gelmelerini söyleyeyim demiş. Kar, evine dönüp karısına ve çocuğuna da gelip gidip söylemiş. Sonra hep beraber gelmişler denizin yanının dağın üstüne. Bir bakmışlar ki altın denizi yok.
Köylü yere attığı altın sepetini aklı, aklına getirmiş. Gidip o sepete bakmış, bir görmüş ki sepetin içinde altın yok, yok, sadece ot var. Ana, hikayenin ana fikri açgözlü olmamaktır. Meydan okuduğum kişi Kayra Gevrek.
Herkese merhaba. Ben bugün Erdoğan Oğultekin'in Sait Faik'in Adası adlı kitabını okudum. Kitabın konusu Sait Faik'in her şeye rağmen kitap okumayı ve yazmayı bırakmaması. Herkesin okumasını öneririm. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlarım ve öğretmenim. Ben ODTÜ Yayıncılığın Fiziki serisine başladım. Birinci kitabım Gizemli Taş. Bu kitabın konusu Fizi diye bir çocuk var. Ve bu çocuk dışarıda gezinirken bir tane taş buluyor. Bu taşın gizemli olduğunu anlıyor ve babasından bu taşı kesmesini istiyor. Ancak gizemini bulamıyor. Sonra bir büyücüden yardım alıyor. Ve büyücüyle deniyorlar deniyorlar ama bu taşın gizemini bulamıyorlar. Ve bu seri beş kitaptan oluşuyor. Bu kitaplar Aynanın Sırrı, Hayalet Ele- Elektron, Bayan Lokomotif ve Yenilenebilir Enerji.
Merhaba arkadaşlarım ve öğretmenim. Hepinizi çok özledim. Bugün sizlere bir kitap tanıtacağım. Kitap Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından yayınlanmış bir kitap. Ee, serisi Dünyayı Öğreniyorum. Kitabın adı Arkadaşım Ambulans Doktoru. Yazarı da Ralph Buskov, çevirmeni Ayça Sabuncuoğlu. Kitabın konusu bir çocuğun ayağı kırılması sonucunda hastaneye kaldırılması ve hastanede tedavi görmesi. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar ve merhaba öğretmenim. Bugün sizlerle pandanın hayalini anlatmak için buradayım. Bunun konusu pandanın arkadaşlarının ders çıkarması. Hazırsanız başlıyorum. Yüksek dağın eteklerinde bir köy varmış.
Pandalar her gün başkalarının verdiği bambulardan yerken bir yandan da sohbet ediyormuş. Zaten köyden çıkmamalarının tek nedeni buymuş. Neden her gün üç bambu yiyorlarmış? Çünkü bambu tarlasının yok olmasından endişe ediyorlarmış. Meraklı diye bir panda varmış aralarında. Bambu tarlasına gitmiş. Oradan acaba ben nasıl leyleklerle konuşabilirim diye sormuş. Yatma vakti gelmiş. Panda geceleyin düşünmeye devam etmiş ve bulmuş. Sabah olmuş ve arkadaşlarının yanına gitmiş. Demiş ki, arkadaşlar ben leyleklerle nasıl konuşacağımı biliyorum demiş. Arkadaşları kahkahalarla gülmüş. Sonra merak, meraklı adındaki panda günler günler geçmiş. Merdiveni sonunda başarmış. Sonra
Merhaba arkadaşlar, ben hepinizi çok özledim. Okula yeniden gitmek istiyorum. Ve burada Vay Bu Kedinin Başına Gelenler diye bir kitap var. Ee, Ermina Deloro'nun yazdığı bir kitap. Ve ben bu kitabı çok beğendim. Bu kitapta bir şey başaramasanız da pes etmememizi söylüyor. Mesela bir şey yapamadın, hemen pes, pes etmeyeceksin. Daha çok deneyeceksin. Bu kitabı ben sınıftaki bütün herkese tavsiye ediyorum. Hatta bütün herkes bu kitaptan almalı. Çünkü gerçekten çok güzel. Sayfa, sayfası da hepimiz için çok uygun. Sayfası doksan dört sayfa. Hepimiz bunu okuyabiliriz. Arkadaşlar sizi çok özleyeceğim. Okul açılınca çok çok mutlu olacağız. Size görüşürüz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size kuşumla birlikte benim güzel kitabım Şeker'i tanıtacağım. Sizle beraber hadi tanıtalım. Şimdi Prensesle Binici Öğretmenini anlatan bir hikaye bu. Prenses bir gün binici öğretmeniyle birlikte atını sürerken annesi ve babası ona doğum günü için harika bir hediye almışlar. Hediyelerini çok sevmiş kız. Kaç yıl onunla oynamış, eğlenmiş, ona her şeyi yapmış. Sonra bir gün kuş ama bir gün atını sürerken yine birinci öğretmeniyle yarış yapmışlar. Yarışta kazanmak için fırtınayla hızlı hızlı gitmiş. Hızlı hızlı gittiği için atının boynu kırılarak bay,
Atı ölmüş. Prenses kaç yıl kaç gece ağlamış. Bir gün kral ve kraliçe bir yarışma düzenlemiş. Yarışmasında kim daha çok kim kızını iyileşin can acısından kurtarırsa ona para ödülü vereceklermiş. Para ödülünü kabul etmeden bir adam gelmiş. Herkes denemiş ama bu adam para ödülünü kabul etmeden gelmiş. Şeker at, şekerli bir tane şeker hazırlamış. Şekerinde ilaç varmış. Tüm çocuklar onu çok severmiş. Adam o yüzden ona getirmiş. Prenses onu her gün içmiş ve onu çok sevmiş tadını. Atını unutuvermiş. Hikayem de burada bitti. Hepinize görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, sevgili öğretmenim. Bugün sizlere bir kitap tanıtacağım. Kitabımın adı Levent Gaziantep'te. Levent Gaziantep'te kitabı şöyle. Levent diye bir çocuk var. Bu çocuğun bir de kardeşi var. Adı Mert ve arkadaşları bir, bir de öğretmeni var. Birlikte birlikte Türkiye'yi geziyorlar. Her bir kitabında başka şehri tanıtıyor. Bu sefer de Gaziantep'e gitmiş. Gaziantep, Gaziantep'in yemeklerini, yemeklerini, tarih eserlerini tanıtıyor, tanıtıyor bu kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Meydan okuduğum kişi Zümra Öztürk.
Arkadaşlar, hikayemin adı Tarih Öncesi Zamanlarım. Hikayemin yazarı Aynur Karabulut. Hikayemin konusu yazı yokkenki zamanlar. Yazı yokken insanlar resim çizerek haberleşiyorlarmış. Ya- yazı bulunduğunda yeni bir çağ başlamış. Meydan okuduğum kişi Selim Koyuncu.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere en son okuduğum Cin kitabını anlatacağım. Yazarı Şermin Yaşar. Konusu kendini insan sanan bir, köp bir köpek. Meydan okuduğum kişi Ömer Kayra.
Merhaba arkadaşlar. Benim okuduğum kitabın adı Uçan Balık. Bu kitabın konusu bir balığın dedesine verdiği sözü tutmaması, sonunda kaybettiğini anlatıyor. Sizi çok özledim. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar ve sevgili öğretmenim. Bugün sizlerle birlikte ben hiç kıskanmam. Sosyal becerileri serisi biri okuyacağım.
Cemre kardeşini kıskanıyordu ve onu kıskanmasını ve onu sevmesini anladı. Bu, size de tavsiye ederim, kardeşlerinize e, sevmemezlik yapmayın ve kardeşlerinizi sevin. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, ben Yavru Kırlangıç Uçuyor kitabını okudum. Konusu sağlıklı beslenme ile ilgili. Yavru kırlangıç zayıf ve güçsüz kaldığı için, uçamadığı için de üzülüyor. Annesi kırlangıca sağlıklı beslenirsen uçabileceğini söylüyor.
Merhaba arkadaşlar ve sevgili öğretmenim. Hepinizi her zamanki gibi çok özledim. Bugün Şikayetçi Şakir kitabını okudum ve konusunu anlatacağım. Şikayetçi Şakir her e, kitapta yazdığı gibi öğretmenini, arkadaşlarını ve mont, montunu bulamayınca bile şikayet ediyor. Konusu bu. Hadi bay bay.
Merhaba arkadaşlar. Size bugün okuduğum bir kitaptan bahsedeceğim. Bu kitabın adı Gizli Bahçe. Gizli Bahçe iş çocuk klasiklerinden. İçinde Mari diye bir tane kahraman var. E, Mari'nin annesi satı, tasarımcı, babası memur. E, Mari ma- bir tane malikanede yaşıyor. E, ailece çok zenginler. E, e, Mari hırçın bir kız olduğu için bir gün amcası geliyor, onu alıyor. Tek akrabası oluyor amcası. Amcası geliyor, onu alıyor. E, amcası da zengin. E, sonra memur amcası da. E, amcası geliyor, alıyor onu trenle bir yere götürüyor. Mari ilk defa trenle bir yere gidiyor. Gittiği yerde köy. Köyde daha sakin bir kız oluyor. Öbür insanlar gibi oluyor. Ee, daha sonra Mari daha iyi bir kız olunca artık malikaneye geri dönüyor Mari. Aslında hep köyde yaşamak istiyor ama e, ben bu kitabı hepinize tavsiye ederim. Güzel bir kitap. E, meydan okuduğum kişi Zehra. Zehra bana dün okumuştu. Ben de bugün Zehra'yı okuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar, merhaba öğretmenim. Okuduğum kitabın adı Bir Şeftali Bin Şeftali. Konusu iki küçük çocuğun şeftali ağacı ile oluşturmuş olduğu dostluğu anlatmaktadır. Yani insanın doğa ile olan dostluğunu konu almıştır. Ana fikri: dostluklar büyük zahmetlerle ortaya çıkar. Meydan okuduğum kişi Talha.
Merhaba arkadaşlar. Size size Pinokyo adlı kitabın ders konusunu ve dersini anlatacağım. Konusu <coughs> Hiç kimseye yalan söylememek. Çünkü Pinokyo bunu yapınca burnu uzuyor. Konusunu da anlatıyorum şimdi. Pinokyo birçok maceraya giriyor. Ama bunların arasında kurnaz kedi ve köpek onu ona yalan söylüyor. Bu yüzden ona yalan söylüyor. İmpara ağacı olur bunlardan diye. Bu yüzden hiç kimseye güvenmemeliyiz. Meydan okuduğum kişi Zehra.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size okuduğum kitabı söyleyeceğim. Okuduğum kitabın adı Saklambaç. Bu, bu kitabın konusu kendimizi olduğumuz gibi kabul etmek. Meydan okuduğum arkadaşım Çiğdem Parmak.
Arkadaşlar benim okuduğum kitap Akrobat Pisicik. Ee, içinde dört tane hikaye var. Birincisi Akrobat Pisicik, ikincisi bugün benim doğum günüm, üçüncüsü Dedemin Çemberi, dördüncüsü Ayının Balı. Hepinizin okumasını tavsiye ederim. Bay bay.
Arkadaşlar ve sevgili öğretmenim. Bugün size tanıtacağım kitabım Masal Bir Varmış Bir Yokmuş Masal Parkı. Benim size anlatacağım hikaye On Küçük Köpek. Bu hikayede Eren adında küçük bir çocuk varmış. Eren kırlarda oynamayı çok seviyormuş. Bir gün yine kırlarda oynamak için kırlara gitmiş ve orada peşine bir tane köpek takılmış. Bu köpek ha çok açmış ve bu yüzden yemek arıyormuş. Eren'in yanında ona verecek bir şey olmadığı için Eren bir, birlikte kırlarda yürüyorlarmış. Önlerine bir de kocaman bir kemik yığını çıkmış. İşte kemik yığınında Eren köpeğe bu sana üç gün yeter demiş ve ama köpek arkasına bakmadan koşarak gitmiş. Sonra Eren bir taşa oturup köpeğin gelmesini beklemiş. Köpek arkasında on tane zıp zıp zıplayan köpeği köpek getirmiş ve bunlar köpeğin yavrusuymuş.
Yavruların doyana kadar yemişler. Köp-, ka-, kalan kırıntıları da köpek yemiş. Bu hikaye, bu hikayemizde paylaşmanın ön-, çok önemli olduğunu öğrendik. Görüşürüz Selim.
Merhaba öğretmenim ve arkadaşlarım. Bugün siz bugün sizlerle birlikte okuduğum kitabı anlatacağım. Benim kitabımın adı Levent Bolu'da. Bu kitapta çocuklar öğretmeniyle birlikte Bolu'yu ve ilçelerini geziyorlar. Ben bu kitabı çok beğendim. Herkesin okumasını tavsiye ederim. Ayrıca benim memleketim Bolu Göynük. Herkese iyi akşamlar dilerim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir kitap tavsiye edeceğim. Adı Öfkemizi Yeniyoruz. Bunun konusu e, bir arkadaşımız oyunda hata yaptı, onu nazikçe uyarmalıyız. Öfkeyle değil. Mesela bir arkadaşımız kalbimizi kırdı. Onu, ondan bizden özür dilemesini istemeliyiz. Böyle bir konusu var. otuz iki sayfalık bu kitap. Burada çok güzel bir söz yazıyor. Gerçek güçlü olan güreşte rakibini yenen değil, öfke anında kendine sahip olandır. Çok güzel bir kitap. Bunu size tavsiye ediyorum. Herkes evde kalsın. Bay bay.
Sevgili arkadaşlarım ve öğret canım öğretmenim. Ben köyde olduğum için sizin meydan okumalarınıza katılamamıştım. Hikayemi anlatacağım. Adı Mustafa Kemal Atatürk ve Doğa. Mustafa Kemal Atatürk doğayı çok seviyormuş. Ağaçların tek bir dalını bile kırıp ya da yerdeki çiçekleri ezmek istemiyormuş. Bir Mustafa Kemal Atatürk'ün evine ağaç giriyormuş aynı böyle. Başkaları da keselim artık bu ağacı diyorlarmış. Mustafa Kemal Atatürk hayır kesmeyelim demiş. O zaman tren yaylarını getirip evin altına koyalım ve en güçlü atlarla getirelim demiş ve getirmiş. Bay bay.